Emir, bunlar ne?
Ee,
İğdeymiş bunlar.
İğde ne demek?
İğde Türkçe kökenli bir kelime olup küçük boy yemiş anlamına gelmektedir. İğde ağacı çalı veya ağaç formunda bitkilerdir. Yaprak döken ve dökmeyen türleri bulunmaktadır. Yaprakları sarmal dizilişli, üzerleri gümüş renkli tüylüdür.
İğde her yerde yetişir mi?
İğde havadaki azotu kökünde depolayabilme özelliği sayesinde en verimsiz topraklarda dahi yetişir. Ayrıca kuraklığa dayanıklılığı sebebiyle pek çok türü erozyonla mücadelede kullanılabilmektedir.
Türkiye'de nerede yetişir?
Türkiye'de özellikle karasal iklime sahip olan pek çok ilde yetişebilmektedir. Özellikle Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinde yetişir. Bağ ve bahçe kenarlarında çit bitkisi olarak da kullanılır. Çiçekleri silindirik veya çan şeklinde, dal üzerinde tek veya demet halinde ve çok keskin kokuludur. Meyvesi etlidir ve yenir. Kızıl açık kahverenkli ve taş çekirdeklidir. Ayrıca iyi bir arı konukçusudur.
İğde ağacı çok güzel.
İğde ağacının kırka yakın türü vardır. Çalı ve ağaç formunda olan bu bitkinin sarmal dizilişe sahip olan yapraklarının üzeri ise tüylüdür. Mayıs aylarında güzel kokulu çiçekler veren bu ağaç sadece çok suyun olduğu ortamlardan olumsuz etkilenir. Yaz kış yeşilliğini koruyan iğde ağacı etrafa hoş koku yayar.
Kokusu çok güzelmiş. Meyvesi de çok güzel. Zeytine benziyor.
İğde meyvesi zeytin büyüklüğünde ve sarı kahverengi olup yenilebilir ve çok faydalıdır. Özellikle böbrek rahatsızlığı olan kişilere bolca yemeleri tavsiye edilmektedir. İğde C vitamini açısından son derece zengin olup kış mevsiminde tüketilmesi vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir. Soğuk algınlığına karşı vücudun korunmasına yardımcı ve destek olur. Kuru iğde ile yaprağı birlikte kaynatıldığı zaman elde edilen çayın kuru öksürüğe faydalı olduğu belirtilmektedir.
Ne kadar faydalı bir meyve. İğde ağacının boyu ne kadar?
İğde ağacı on metre yüksekliğe ve otuz santimetre çapa kadar hızla büyüyen ve beş altı yıl sonra meyve vermeye başlayan uzun ömürlü bir ağaçtır.
Çok mu yaşar iğde ağacı?
seksen yüz yıl yaşayan iğde ağaçları vardır.
İğde nasıl yenir, nasıl kullanılır?
İğde meyve olarak tüketilirken yaprakları ve çiçekleri haşlanarak çay şeklinde tüketilebilmektedir. İğde kaynatılıp suyu gargara olarak kullanılabilmektedir. İğde toz haline getirilerek yemeklerde ve ekmek yapımında kullanılabilir. Aynı zamanda iğde reçel olarak da tüketilen bir meyvedir.
Bu meyveler ne zaman toplanacak?
Meyveleri sonbahar mevsiminde toplanır. Yetişme döneminde bol güneş ışığına ihtiyaç duyan iğde ağacı verdiği meyveler ile insan sağlığı için sayısız fayda sağlar.
İğde meyvesi yiyelim, sağlıklı olalım.